Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Kimya Her Yerde ünitesinden kozmetik malzemeler ve ilaçları işleyeceğiz. Kozmetik malzemeler. Kozmetik malzemelerin içerdiği zararlı kimyasallar. İnsan vücudunun bakımı, e, temizlenmesi ve onu daha güzel hale getirmek için kullanılan ürünlere kozmetik ürünler denir. E, Roma'da zaten güzellik kozmos e, demekmiş. Kozmetik malzemelerde koku vericiler, koruyucular, antioksidanlar, ultraviyole emici, nemlendiriciler, yumuşatıcılar, emülgatörler ve renk vericiler en yaygın kullanılan katkı maddeleridir. Katkı kimyasalların çoğu tehlikeli ve sağlığa zararlıdır. Koruyucular, ürünün raf ömrünü uzatmak ve mikroorganizmaların çoğalmasını önlemek için kullanılan kimyasallardır koruyucular. Genel olarak parabenler, kuaternium on beş, formaldehit, kanserojen, tahriş edici ve toksik özelliğe sahip koruyucu kimyasallardır. Ağır metaller, kozmetik ve kişisel bakım ürünlerine boyar maddelerden ağır metaller geçebilir. Ağır metallerin ürün etiketleri üzerinde bulundurulması zorunlu olmadığından kozmetik ürünleri kullanılırken dikkatli olunmalıdır. Vücuda alınan ağır metaller zamanla organlarda birikerek biyolojik sisteme zarar verir. Ayrıca kanserin neden olabileceği de unutulmamalıdır. Koku maddeleri, koku vericiler ham maddelerdeki hoş olmayan kokuları maskelemek için kullanılır. Alerjik reaksiyonlar, cilt hassasiyeti, astım atakları ve migren gibi yan etkilere neden olabilir. Ftalatlar, deodorant, tırnak cilası, kokulu dudak parlatıcısı gibi kozmetik ürünlerde renkleri ve kokuları daha iyi tutabilmek için ftalatlar kullanılır. Ftalatlar hormon üretiminde, üretiminden sorumlu olan endokrin sisteme zararlı olabilecek kimyasallardandır. Parfüm, saç boyası, kalıcı dövme boyası ve jölede bulunan kimyasallar. Parfüm, benzaldehit, benzil alkol, etanol gibi bazı kimyasallar içeren kozmetik ürünlerdir. Benzaldehit akciğer ve göz tahrişine, mide bulantısına, karın ağrısına ve böbrek hasarına neden olabilir. Benzil alkol, mide bulantısı, kusma, baş dönmesi, kan basıncında düşmeye neden olabilir. Etanol, yorgunluk, solunum yollarında tahrişe, uyuşukluk, görme bozukluğu, kas seyirmesi ve havaliye neden olabilir.
Kalıcı dövme boyası, içinde çeşitli metalik tuzlar, organik boyalar, plastikler içerebilen pigmentler ve taşıyıcılardan oluşan kozmetik malzemedir. Bu maddeler sağlığa son derece zararlı ve kanserojendir. Saç boyası, saç rengini değiştirmek için saça uygulanır. Doğal veya sentetik boyalardır. Saç boyalarında genellikle hidrojen peroksit, amonyak, P P D, D M D M, hidantoin, parabenler, kurşun asetat, resorsinol gibi bazı kimyasallar kullanılır. Bu kimyasallar saçların dökülmesine, saç derisinde kaşıntı, tahriş ve yanmaya neden olabilir. Saç jölesi, saçı şekillendirmek amacıyla kullanılan ve yapısında polimerler içeren kozmetik malzemedir. İçeriğinde bulunan boyar madde, formaldehit, polisorbat seksen gibi bazı maddeler kanserojen olabilir. İlaçlar, vücuda alınan veya uygulanan kimyasal maddedir. Hastalığın tanısı, tedavisi veya önlenmesi için kullanılır. İlaçların farklı formlarda oluşunun sebebi, dozajının ayarlanmasını sağlamak, etken maddesini dış etkilerden korumak, etken maddeleri mide suyu gibi asitik vücut sıvılarından korumak, etken maddelerin tat ve kokularını maskelemek, vücut dokuları içinde istenen bölgeye yerleştirmek, ideal ilaç etkisini sağlamak, vücutta dağılım ve emilimi kontrol etmek, istenilen şekilde çözülmesini sağlamaktır. Evet, haplara geldiğimizde haplar bir veya daha fazla dozda etken madde içerebilir. Haplar sert, sıkıştırılmış ilaçlardır. Ağız yoluyla vücuda alınır. Haplar kolay tanınabilmesi için farklı renk ve şekillerde üretilebilir. Hapın bileşenlerinin tadını gizlemek, kolay yutulmasını sağlamak ve raf ömrünü uzatmak amacıyla kaplama veya kapsül uygulanabilir. Yutulan, dil altına uygulanan, emilen, çiğnenen veya suda çözünerek uygulanan türleri vardır. Şurup, sıvı formda süspansiyon veya emülsiyon halinde hazırlanabilen ilaç şeklidir. Ağız yoluyla vücuda alınır. Aromalı şuruplar, etken maddenin rahatsızlık verici lezzetlerini baskılamak için uygun bir formdur. İğne, enjektör yardımıyla kas içine, damara, deri veya deri altına uygulanan steril çözeltilerdir. Genellikle diğer ilaç formlarına göre hızlı etki gösterir. Merhem, etken maddenin dağıtıcı bir faz içinde bulunduğu ilaç formudur. Dağıtıcı fazı yağ olanlara merhem, su olanlara krem denir. Deri tarafından emilimle alınır.
Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımının zararları. Yanlış ve gereksiz yere ilaç kullanılması insan sağlığına zarar verir. Örneğin antibiyotiklerin gereksiz kullanımı mikropların direnç kazanmasına, yan etki görülmesine ve sağlık harcamalarının artmasına neden olur. İlaçların vücutta istenmeyen tepkimelere neden olmaması için ilacın doktor tarafından reçete edilmiş olmasına, ilacın dozajına, dozaj aralıklarına, uygulanma şekline, saklanma koşullarına dikkat etmek gerekir. Son kullanma tarihi geçmiş olan ilaçlar kullanılmamalı. İlaçlar kullanma talimatında belirtildiği şekilde saklanmalıdır. Kesilmiş veya açılmış ambalajlar satın alınmamalıdır. Bilinçsiz gıda takviyesi ve bitkisel ürünlerin de yan etkileri olabileceği göz önünde bulundurulmalı. Bazı bitkisel ilaçların ve gıda takviyelerinin olumsuz yan etkilerinin ölüme neden olabileceği unutulmamalıdır. Bir örnekle devam edelim. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? İğne genellikle diğer ilaçlara göre daha hızlı etki gösterir. Doğrudur. İlaçlar vücutta uygulanacağı bölgeye göre farklı formlarda hazırlanır. Saç boyası, diş macunu ve parfüm kozmetik malzemelere örnektir. Kozmetik malzemelerdeki koruyucular ürünün raf ömrünü uzatmak ve mikroorganizmaların çoğalmasını önlemek için kullanılan kimyasallardır. Kalıcı dövme boyalarında kullanılan pigmentler ağır metaller içerir. Bu da doğru. Demek ki hepsi doğruymuş. Diğer örneğimize geçelim. Yukarıdaki ilaç türlerinin her birinin ilaç formunu yazınız. E, tablet katı formdadır. Şurup sıvı formdadır. Merhem etken maddenin dağıtıcı bir faz içinde bulunduğu bir ilaç formu ve bir yarı katı olarak da geçer. E, draje katı. İlaçların formlarını bu şekilde yazabiliriz. Böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Hoşça kalın.